Biliyorum Gazanfer. Biliyorum. Beni duyabildiğini biliyorum. Bu mezara gelip bir şeyler anlatmak çok zor oluyor. Ama seni asla unutmadığımı bilmelisin oğlum. Sen sadece bir yaverim değildin Gazanfer. Sen benim bir evladım gibiydin oğlum. Ama ah, seni benden aldılar evlat. Tam 9 yıl önce, o hain Avni'nin baskınında önce seni kaybettim. Sonra biricik eşimi. Ancak oğlum oradan kaçmayı başardı Gazanfer. Ben her zamanki gibi Ferhat'ın hazırladığı zırhla giyiliydim. Avni ve adamları gittiği zaman kendime gelerek olay yerine koştum. Daha sonra Mahfiruze'mi gördüm. Ancak oğlum, o yoktu. Mahfiruze onun kaçmasına yardım etti. Bunu çok iyi biliyorum. Kulağımda yankılanan sadece iki el ateş sesiydi. O kaçtı. O gitti. O ölmedi. Oğlum ölmedi. Mustafa'm ölmedi. O hain Avni'nin baskınından sonra elbet o çiftliğe tekrar gelir diye ona o gün olanları anlattığım bir kitap bıraktım. Bir sene evvel hain Avni bilinmeyen bir baskınla bertaraf edildi. Bunu yapanın tek bir kişi olduğu söyleniyor. Bunu yapsa yapsa sadece Mustafa'm yapar. O Mustafa'ydı. Avni'yi bitiren Mustafa'ydı. Biliyorum o da bana gelecek. Babasına bu sefer hiç bırakmamak üzere sarılacak.
Paşam.
Orhan. Sen ne arıyorsun burada?
Sizi burada bulacağımı biliyordum paşam.
Peki ya karakol?
Karakolu Ahmet'e emanet ettim paşam. Sizinle konuşmam gereken daha mühim bir mevzu vardı. O yüzden yanınıza kadar gelmem gerekti.
Neymiş o mevzu?
Kahveci Ekrem'in bahsettiği Davut adındaki şahıs hakkında bir tahkikat başlatmıştık paşam. Bugün o zat hakkında önemli bulgular elde ettik.
Evet, şu ortadan kaybolan Davut. Hatırladım. Ama önce karakola gidelim. Vakayı detaylı bir şekilde ele alalım.
Tamam paşam.
Ha gitmeden. Benim burada olduğumu nereden bildin?
Bugün Gazanfer'imizin ölüm yıl dönümü paşam. Tam 9 yıl önce o ebediyete gitti. O hain Avni'nin saldırısında komitecilere karşı amansız bir savaş vermiştik kardeşimle birlikte. Faillerin yaktığı kuleye gitmiştiniz ikiniz paşam.
Hep beraber savaşmıştık. Belki 100 defa kafamda canlanmıştır o sahne. Ah o an. O an yanı başımdayken gitti Gazanfer'im.
Mekanı cennet olsun kardeşimin. Keşke zabitana haber vermek için oradan ayrılmasaydım da yanınızda savaşabilseydim.
Sen de benim gibi kendini harap etme Orhan. Hadi gidelim şu karakola ve çözelim Davut Efendi dosyasını. Bugün de hava çok sıcakmış yahu.
Evet paşam, kafam yandı resmen.
Gel Orhan gel. Sanki burası da kapalı alan. Söyleyelim de şuraya bir çatı yaptırsınlar.
İyi olur vallahi paşam.
Neyse hadi bakalım neler buldunuz anlat hele.
Öncelikle paşam bizi saldıran suikastçilerden bir sonuç çıkmadı. Ne gören var ne de tanıyan. Davut adlı şahıs hakkında ise. Davut adındaki bu herif aslında bir beymiş. Mesleği gazetecilik olan Davut Bey, boş vakitlerinde kahvehaneye gidip ahaliye uyarı mahiyetinde şeyler anlatırmış. Bunlar, büyük güçlerin buralarda isyan çıkartmak için uğraşması, azınlıkların başkaları tarafından kışkırtılması, Kavala'da son zamanlarda saldırıların artması gibi şeylermiş.
E biz bunları zaten biliyoruz.
Bu olayı zaten şaibeli yapan da adamın bir anda ortalıktan kaybolması paşam.
Adam belki dikkate alınmadığından gelmekten vazgeçmiştir. E başka ne var elimizde?
Paşam adam bayağı yalnız bir kişilik olduğu için onu tanıyan pek kimse yokmuş. Gazetecilik işinden de pek bilgisi olan çıkmadı. Zaten onun hakkında malumatı olan kişilerden öğrenebildiğimiz tek şey nerede oturduğu oldu.
Anlaşılan bu mevzunun altında bir şeyler var. Hem aynı günde önümüze 3 suikastçı çıktı. Bunlar tesadüf olamaz Orhan. Ben bu adamın oturduğu yere gidip ne olduğuna bakacağım. Sen de karakolda kal. Ne olur ne olmaz.
Anlaşıldı paşam. Gelin sizi geçireyim. Yolunuz açık olsun paşam.
Açık mı kapalı mı göreceğiz bakalım Orhan. Söyle bakalım şu Davut Bey'in evi neredeymiş? Sanki bir ses duydum. Allah'ım ya Rabbim kafayı mı yiyorum yoksa? Bir bakalım. Orhan'ın dediği yer burası galiba.
Şimdi geriye evi bulmak kaldı. Evet, kahverengi duvarlı ev burası işte. Neyse şu adamların geçmesini bekleyeyim bari. Tıklatalım şu kapıyı bakalım. Allah Allah. Nerede bu adam yahu?
O buradan ayrıldı paşam.
O ses nereden geldi?
Buradayım paşam, buradayım. Mor evin penceresindeyim.
Ulan gözüm acıdı 2 saat yukarı bakacağım diye. Nereye gitti bu Davut Bey?
Paşam 2 hafta önce eşyaları filan birkaç adam tarafından alındı. Artık akrabaları mıdır bilmem. O günden bugüne bir daha buraya adım atmadı. Büyük ihtimalle taşındı. Ama bizzat kendisini göremedik. İnsan kendi evinin taşınmasında olmaz mı yahu?
Şey diyeceğim, bu eşyaları taşıyan adamlar neye benziyordu?
Vallahi paşam eşyaları taşıdılar dediysem. İşte 2 çekmece, evraklar falandı. Büyük eşyalara dokunmadılar. Sadece ıvır zıvır şeyleri götürdüler. Adamların sıfatı da biraz garipti. Ama tam olarak neye benzedikleri aklımda kalmadı. Siz ne için bakmıştınız paşam?
Hiç öylesine. Neyse eyvallah, iyi günler dilerim. Bari kafanı çıkartsaydın da yüzünü görseydin be adam. Neyse bir an önce karakola gidip bu olayı detaylı bir şekilde masaya yatırmalıyız. O kesin at sıcaktan kavrulmuştur. Kavala'nın sıcağı da bir başka oluyor. Hadi bakalım oğlum, az kaldı merak etme. Karakola gidip biraz su serpeceğim sana. Aha. Bu cesette neyin nesi? Bu bize suikast yapan adamlara benziyor. Aynen de öyle. Ama bunu kim bu hale getirmiş? Bu Orhan'ın mermiliği. Yoksa karakola mı saldırdılar?
Tamamdır, bir şey yok. Ama Orhan nerede? Burada dur demiştim yahu, nereye gitti bu çocuk? Ahmet, Orhan nereye gitti?
Paşam sanırsam dışarıda birisini gördü, nereye gittiğini bilmiyoruz.
Allah Allah.
Ben bir bakayım en iyisi paşam.
Orhan'ı bulmam lazım. Orhan'ı bulmam lazım. Tamam, ben sol cenahtan geldiysem onu görürdüm, o yüzden sağ taraftan ormanlığın oradan gitmeliyim. Orhan. Buldum seni.
Paşam. Paşam buraya nasıl geldiniz?
Davut Bey'in evine gittim. Komşusu taşındığını söyledi. Ama büyük ihtimalle onu kaçırdılar. Daha sonra karakola gitmek için yola çıktım. Yolda bize suikast girişiminde bulunanlara benzeyen bir adam yatıyordu. Yanında da senin mermiliğin vardı. Karakola saldırdılar sandım. Sonra seni orada bulamayınca da aramaya başladım işte. Asıl soru, sen nasıl buraya geldin?
Paşam karakolun önündeki pazarı gözetliyordum. Birden gözüme şüpheli bir herif takıldı. Tıpkı dediğiniz gibi bize suikast girişiminde bulunan adamlara benziyordu. Ben de onu takip için yola koyuldum. Adam fark edince silahına davrandı ve neticeyi zaten biliyorsunuz. Yanındaki adamlardan biri kaçmaya başlayınca buraya kadar onu kovaladım. Ama yoldan geçen bir at arabasına atlayıp uzaklaştı.
Davut Bey'in bu suikastçilerle bir alakası olmalı Orhan. Davut Bey'i bu herifler kaçırmış olabilir. Büyük ihtimalle de bizim bu vakayı ele aldığımız için peşimize adam taktılar.
Evet paşam, bizi bu mevzudan uzak tutmak istiyorlar.
Aynen öyle. Demek ki Davut Bey onlar için önemli. Mühim malumatlar biliyor olabilir. Derhal bu adamları bulup Davut Bey'i onlardan kurtarmalıyız Orhan. Bu at arabası tam olarak nereye doğru gitti? Acele etmeliyiz Orhan. Yer değiştirebilirler.
Tamam paşam.
Burada dikkatli olmalıyız. Gözcüler yerleştirmiş olabilirler.
Kontrol etmek için bakınayım mı paşam?
Hayır, risk alamayız. Bizi görebilirler. Mutlaka burada olmalılar Orhan. Fazla uzaklaşmış olamazlar. Hadi gidelim. İleride bir hareketlilik var.
Evet paşam. Ne yapacağız paşam?
Ani bir saldırıyla Davut Bey'i alacağız Orhan. Bu işte söz konusu rehine olduğu için hızlı olmamız gerek. Ve mutlaka ama mutlaka Davut Bey'i sağ yakalamamız lazım. Çünkü bu son şansımız.
Anlaşıldı paşam.
Hadi bakalım şimdi de kaçın da görelim.
Geldiler.
İşte gördüm seni Davut Bey.
Ali Remzi Paşa.
Merhaba Davut Bey. Böyle tanışmayı hiç istemezdim sizinle.
Ben de paşam. Sizinle konuşacak çok şeyim var.
Aynı şekilde benim de Davut Bey. Merak etmeyin, her şeyi teker teker konuşacağız sizinle.
Davut Bey siz misiniz?
Evet benim.
Neyse önce buradan bir kurtulalım, daha sonra tanışırız. Hepsi bu kadardı.
Size çok müteşekkirim.
Her şey toplandı paşam.
Güzel. Peki ya Davut Bey?
O da hekimler tarafından muayene edilmekte. Daha sonra tahkikatın devamı için sorgulaması yapılacak. Peki biz şimdi ne yapacağız paşam?
Davut Bey'le hasbihal edeceğiz Orhan.